Kayıt dışılıkla mücadele kapsamında altın alım satım işlemlerine yönelik yeni kısıtlamalar getiriliyor.
Takipçi ne işlem öyle mi?
Peki bu kısıtlamalar neler? Konya Sarraf ve Kuyumcular Derneği Başkanı Tahir Azman anlattı.
Biliyorsunuz sahtecilik aldı başını götürdü. Devletin bunun için yaptığı bir tedbir olarak görüyorum bunu. Bence çok olumlu.
Evet, nakit altın satışında belli bir limit olacak. Bu limitin üzerinde nakit altın almak isteyen vatandaşlardan banka kartı veya IBAN'la ödeme istenecek.
MASAK bizlere şöyle bir talebi var. Müşterilerimizin kimlik bilgilerine ve adres bilgilerine ihtiyacımız var. Onları biz depoluyoruz. Biz devletimize bildiriyoruz. Bu teröre mi gidiyor, nereye gidiyor? Devletimiz bunu görüyor. Bu uygulama artık bundan sonra hep devam edecek yani. Ama endişe ediyorlar müşterilerimiz. Neden adresimi alıyorsunuz, neden kimliğimi alıyorsunuz? Aslında korkacak bir şey yok. Yani bir teröre bulaşmamışsa, kara parası yoksa bir sıkıntı yok yani.
Darphane tarafından Nisan ayında başlatılacak kıymetli metal takip sistemiyle tüm altınlar bandrollü şekilde satışa sunulacak. Darphane tarafından her altın için bandrol verilecek. Böylece altının kaynağı, üreticisi ve geçmişi takip edilebilecek.
Vatandaş için daha iyi olacak bu. Yani insanlar zorla biriktirdiği paraların heba olmaması adına devletimiz aldığı bir tedbir. Yani sizin devlet de bilecek ne kadar gram altın olduğunu, kimde olduğunu bilecek. Yastık altının da ne kadar altın olduğunu görmüş olacak yani devlet.